Yılları arasında yayınlanan Let's Make a Deal, yani bir anlaşma yapalım isimli e, yarışmadan almış Monty Hall problemi. Hatta Monty Hall de bu yarışmayı sunan, bu yarışmayı sunan e, sunucuymuş. O kendi adını vermiş. Aslında bu çok basit bir olasılık sorusuyken birçok insanın kafasını karıştırmış. Bakalım neden karıştırmış. Şimdi yarışmadaki üç kapıdan birinde son model bir araba, ikisinde de keçi var ve tabii ki istenilen şey burada arabayı bulması insanların ve o arabayı da alması.
Araba. Buraya mı? Hocam olay araba düşüyor. Buraya mı sokuyoruz?
Arabanın, a, tabii keçiyi de alabilir. Arabanın hangi kapının arkasında olduğunu bilen oyuncu Monty Hall yarışmacıdan bir kapı seçmesini ister.
Bu sabah suyu. Neyi? Neyi? Keçiyi mi?
Yalnız burada baktığımızda olasılığına, şimdi bu kapının arkasında şöyle tutabilir misin elini?
Yüzde otuz üç araba. Yüzde yetmiş yedi.
Ha. Biz şurada e, araba çıkabilir ya da sırasıyla gidelim. Birinci de araba olabilir değil mi? İkinci ve üçüncü de keçi olabilir. Ama şimdi bunu sadece Monty Hall isimli sunucu biliyor. Biz bilmiyoruz yarışmacılar. O zaman bize baktığımızdaysa, bize baktığımızda, bize baktığımızda bu kapının arkasında arkadaşlar.
Yüzde otuz üç ihtimalle arabayı çıkarır.